Sen gittin gideli içime sızı tıkıldı sevdiğim. Nerelerdesin? Sevda timlerimle bulmaya sizi çıkıldı sevdiğim. Nerelerdesin? Dünyaya doydum da sevgine açım. Daha başlamadan bitirdin maçım. Şekilden şekile taranan saçım döküldü sevdiğim. Döküldü, döküldü. Döküldü. Nerelerdesin? Gittiğinden beri boş kaldı yanım. Yorgun bedenime yük oldu canım. İflas etmek üzere damardan kanım çekildi, çekildi sevgilim, çekildi. Nerelerdesin? Çok sıkıntı çektim elimden elim. Hiçbir işe güce varmıyor elim. Samimi tavrına bağlanan belim büküldü sevgilim, büküldü, büküldü. Nerelerdesin? Tekleyen kalbime sapladın şişi. Bak bıraktın mı? Beğendin mi şimdi yaptığın işi? Hasrete dayanır sandığın kişi yıkıldı. Yıkıldı sevdiğim, nerelerdesin? Ceylani dayının sevdalı başı. Sevda dedikleri tınmıyor yaşı. Başımın ucuna Fatiha taşı dikildi sevdiğim, dikildi, dikildi. Nerelerdesin?